Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Ceyda Düvenci hakkında bilgi vereceğiz. Ceyda Düvenci'nin e, hakkında çıkan en son haberlerden bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Ceyda Düvenci sekiz yıl evli kaldığı Bülent Şakrak ile evliliğini Şakrak'ın istemesi üzerine bitirmişti. Bu konuda, e, bu konuda son günlerde yaptığı açıklamalarla da dikkat çekiyor. Ceyda Düvenci son olarak boşanma sürecine dair yeni bir açıklama yaptı. iki bin on dört tarihinde dizi setinde tanışan ve e, bir sene sonra da evlenen çift Bülent Şakrak geçtiğimiz aylarda anlaşmalı olarak boşanmışlardı. Magazin dünyasının örnek çiftleri arasında gösterilen çiftin sekiz yıllık evlilikleri de tek celsede bitmişti. Bülent Şakrak ile sekiz yıllık evliliğini bitiren e, Ceyda Düvenci bu konuda da daha açık konuşmaya başladı. Ceyda Düvenci sunuculuğunu gerçekleştirdiği Bambaşka Sohbetler isimli programda oyuncu ve aynı zamanda aile dostu olan Beyza Şekerci'yi konuk, Beyza Şekerci'yi konuk etti. Ceyda Düvenci, Beyza Şekerci ile sohbet esnasında boşanmasına dair konuşarak hiç de öyle kolay süreçler atlatmadım gerçekten. Burada Bülent'i de yok saymak istemem, benim için hala çok kıymetli Bülent. Onun için de çok zor bir süreçti. Benim için de çok zor bir süreçti. Hepimizin çok hayret ettiği, Bülent'in de bence kendi içinde çok hayret ettiği bir süreçti. Ama günün sonunda biz dedik ki tamam, herkesin mutlu olması gerekiyor dedi. Bizim iki tane evlatlarımız var. Bu Melisa'nın babası Engin'in de onayladığı bir şeydir. Melisa'nın şansı iki babası oldu hayatında diyen Ceyda Düvenci devamında şu sözleri söyledi. Hiç konuşmayı ummadığım şeyleri konuşmak durumunda kalıyorum. Eski evliliğimle ilgili kolay mı? Hiç değil. Çok da güçlü bir kadın değilim. Hani diyorlar ya çok güçlüsün. Yok değilim. Sadece geleni geldiği gibi alıp çokça ağlayıp biraz dona kalıp sonra kabul edip barışıp yola devam ediyorum. Bu belki güçlü gibi görünüyor. Kırılmadan bir dönem kırılarak sonra barışarak. Çünkü biz ölene kadar akrabayız. Yani bu değişmeyecek bir gerçek. Dostlarımız bir, bu değişmeyecek. Evlatlarımız için hep bir araya geleceğiz ve bitire, bitebil, bitebilirmiş bazı duygular. Güçlü gözüküyorum. Silkeleyip atıp pozlarımı verdim sosyal medyada. Böyle bir şey değil. Ceyda Düvenci önceki gün sunuculuğunu üstlendiği programda biten evliliğiyle ilgili de adeta içini dökmüştü.
Ceyda Düvenci şu ifadeleri kullanmıştı. Değişik bir yazdı, hayatımın değiştiği bir yazdı. Şimdi iyiyim. Evet, biraz zor geçti ama herkesin artık iyi olduğu, yeni hayatlarımızda birbirimize uyumlanabildiğimiz, evlatların da artık her şeyi kabul ettiği, yavaş yavaş da yeni düzene alıştıkları bir sonbaharı karşılıyorum. Böyle oluyor bazen hayatın içinde bekle, beklemediğiniz değişimler, dönüşümler ama önemli olan galiba günün sonunda bütün duyguların hakkını vererek bu dönemi atlatmak. Sonra da yolunuza kaldığınız yerden devam etmek. Tabii ki ilişkileri de yıpratmadan belli saygı çerçevesinde koruyarak devam ettirebilmek. Ceyda Düvenci biten evliliğiyle ilgili de magazinde yer alan haberlere bu şekilde katkı sağladı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için de çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.